Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil evvelin vel ahirin ve ala alihi ve ashabihi ve men tebi'a hediyehu ila yevmiddin. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif sayılı günlerden ibarettir. Eyyâmen ma'dudat. Sayılı günler. Sayılı günler ise çok hızlı gelip geçiyor. Dünya hayatı bir ağacın gölgesinde gölgelenme misali çok çabuk gelip ve geçiyor. Bize verilen dünya hayatı fırsatını en güzel şekilde, en tasarruflu bir şekilde kullanmamız lazım. Bize verilen hayat kredisini en güzel şekilde kullanmamız lazım. Boş işlerle meşgul olarak, fuzuli işlerle, kimseye faydası olmayan işlerle kendimizi meşgul ederek hayatımızı heba etmeyelim. Gıybetle, dedikoduyla, insanlığın faydasına olmayacak şeylerle hayatımızı zayi etmeyelim. Hayat çok hızlı geçiyor ve sonunda herkesin kaçtığı ölüm hepimizi yakalayacak. Elimizde hayat fırsatı varken bunu Cenab-ı Hakk'ın rızası doğrultusunda harcayalım. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak için var gücümüzle çalışalım. Cenab-ı Hak Hucurat Suresinde şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu ctenibu kethiran minez-zann inne ba'daz-zanni ism ve la tecessesu ve la yagtab ba'dukum ba'da. Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten fekerihtumuh vettekullaha innallaha tevvabur rahim. Sadakallahul azim. Ey inananlar! Zannın çoğundan sakının. Zandan sakının. Zira zannın çoğusu günahtır. Ben böyle zannediyorum dersin, tahminde bulunursun ama yanlış çıkar. Onun için zannın çoğu günahtır. Benim tahminime göre olmaz bu işler. Bir bilgi sağlam olarak varsa sen de konuşursun. Yoksa konuşmayacaksın. Ne zamana kadar? Bilgi kesinleşinceye kadar. Zandan sakının buyuruyor Cenab-ı Hak. Başka? Birbirinize casusluk yapmayın. Yani birbirinizin kusurlarını araştırmayın. Şöyle bir arkadaşım hata yapsa da ona bir kusur bulsam, bir faso verse de ona hemen lafı yapıştırsam gibi hareketlerde bulunmayın. Sosyal medyada herkesin elinde bir klavye var. O klavyeden önüne gelene sallıyor. Bilgi doğru mu, değil mi?
Efendim bu günah olur mu, olmaz mı, kardeşim incinir mi, incinmez mi? Hiçbir şey düşünmeden yeter ki bir açığını, eksiğini bulsunlar, canına okuyorlar. Kardeşlerim, Müslümanlar birbirinin aleyhine konuşmazlar. Bak biraz sonra ayet geliyor. وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Sizden bazılarınız bazılarınızı gıybet etmesin. Gıybet de haram. Yasaklıyor Cenab-ı Hak. Birbirinin kusurlarını araştırmayı yasaklıyor. Zannın çoğundan sakınmayı emrediyor. Gıybet yasak, haram. Yaparsak ne olur? Bakın ayetin devamında. اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ اَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا. Sizden biriniz bir kardeşinin ölü etini yemeyi sever mi, ister mi? Kardeşinin ölü etini. Hayal edin. Sevdiğiniz bir Müslüman kardeşiniz vefat etmiş. Onun ölü olan etinden yemeyi ister misiniz? Cevap veriyor Cenab-ı Hak. Fekerihtumu. Olur mu öyle şey? Bu çok çirkin bir şey. Bunu çirkin görürsünüz buyuruyor Cenab-ı Hak. Bunu çirkin görürsünüz. Madem bu çirkindir, dedikodu yapmak, boş boş arkadaşının aleyhinde konuşmak, arkadaşının yaptığı şeyleri konuşmak gıybet sayılır. Yapmadıkları zaten iftiradır. İftira daha büyük günahtır. Zinadan şiddetlidir. Hadis-i şerifte öyle buyruluyor. Kardeşlerimiz hakkında olmayan bir şeyi zaten söyleyemeyiz. Bu iftira olur. Olan bir şeyi söylediğimiz zaman bu gıybet oluyor. Yaptığı bir şeyi söylediğimiz zaman onun hoşuna gitmeyecek bir şeyi yapmış ama söylenmesi hoşuna gitmiyor. Sen de arkasından konuşup duruyorsun. Ya da sosyal medyadan nasıl olsa kim olduğunu bilmiyorlar. Müstahar bir isim koymuşsun. Lafları saydırıyorsun da saydırıyorsun. Ağzına geleni sayıyorsun. Şu dudaktan çıkan her söz arş-ı alaya gidiyor. İyi olsun, kötü olsun. Yazdığımız her şey de kiramın katibin melekleri tarafından kayda alınıyor. Söylediğimiz, yaptığımız, konuştuğumuz her şey kayıt altındadır. Bizi de kaydediyorlar. Bunu unutmayalım. Bir gün önümüze koyacaklar. Sen falanca hakkında şöyle dedin. Sen falanca hakkında böyle dedin. Sen falanca hakkında şöyle ileri geri konuştun. Sen iftira attın, sen gıybet ettin, sen casusluk yaptın. Müslüman Müslümana karşı casusluk yapmaz. Casusluk işleri devlet işidir. Kişisel yasaktır. Dolayısıyla öyle internetten önünüze gelene laf çakmayın. Bunun büyük vebali var. Cenab-ı Hak bunu ölü kardeşinin etini yemekle eşdeğer tutuyor. Peki geçmişte yaptık. Artık Ramazan-ı Şerif'te karar verdik. Bir daha yapmayacağız. Ne yapmamız lazım? Cenab-ı Hak ona da yol gösteriyor bize. وَاتَّقُوا اللّٰهِ. Allah'a karşı saygınızı muhafaza edin.
Allah'tan korkun. Yani Allah'ın sizi sevmemesinden korkun. Allah'ın sana kulum dememesinden kork. Ona karşı saygını kaybetmekten kork. Sen saygını kaybedersen o da sana sevgisini vermez. O da seni sevmez. Allah seni sevmezse senin halin nice olur. Onun için Allah'ın bizi sevmesi için elimizden gelen her şeyi Allah için yapmamız lazım. Onun rızasını kazanmak için her şeyi yapmamız lazım. Yaşadığımız her şey rıza lillah olması lazım. Allah rızası için olması lazım. Derler ki vaktiyle bir padişah bir gün topladı sarayda çalışanları, ailesini, herkesi topladı. Dedi ki bugün benim cömertliğim üzerimdedir. Saraydan dileyen dilediğini alsın. Bir koşuşturmaca başladı. Kimisi güzel bir tablo daha önce gözüne kestirmiş, onun peşine koştu, onu almaya gitti. Kimisi güzel bir vazo gözüne kestirmiş. Kimisi güzel bir hat yazısı gözüne kestirmiş. Kimisi başka bir değerli cam eşya gözüne kestirmiş. Kimisi güzel bir halı gözüne kestirmiş. Herkes bir şeyin peşine koşmaya başladı. Bu hükümdarın bir cariyesi varmış. Cariyesi dedi ki ona, yanındaydı. Efendim biz her beğendiğimizi alabiliyor muyuz? Tabii ki alabilirsin dedi. Peki beğendiğim bir şeyi aldığım zaman bunu alma diyecek misin? Hayır dedi. Ben hükümdarım, hükümdarlar sözlerinden dönmezler dedi. Söz verdim, bugün cömertliğim üzerimde, dileyen dilediğini alsın. O cariyesi dedi ki o zaman ben de alıyorum dedi. Padişahın elini tuttu. Padişahın elini tutması demek, cariyeyken hürriyetini istiyor bir. Padişahı alması demek, sarayın tamamını alması demektir. Yani saray padişaha ait olduğuna göre, hükümdara ait olduğuna göre hükümdarı almak sarayın tamamını almakla eşdeğerdir. Bir tane vazoyu ne yapacak? Akıllı davranıyor. Onun için dünyanın sahibi kim? Allah. Ahiretin sahibi kim? Allah. Cennetin sahibi kim? Allah. Cehennemin sahibi kim? Allah. Bizim sahibimiz kim? Allah Celle Celaluhu. İşte onun rızasını kazandığımız zaman bize dünyalık istersek dünyalık verir. Ahiretlik istersek ahiretlik verir. Cenneti istersek bize cennetini verir. Cehennemden muhafaza istersek bizi cehennemden muhafaza eder. Çoluk çocuğumuz için dua edersek onları kabul eder. Çoluk çocuğumuzu muhafaza eder. Onun için ne yapıp yapıp Cenab-ı Hakk'ın rızasına göre yaşamamız lazım. Böyle talih oyunlarının peşlerine koşmayalım. Yani bu Ramazan-ı Şerif'te bazı yenilikler yapalım kendimize. Ramazan-ı Şerif şimdi gitti mi bir daha 11 ay sonra gelecek. Dolayısıyla hayatımızda bazı değişiklikler yapmamız lazım. Bazı yenilikler yapmamız lazım. Bazı radikal kararlar almamız lazım. Sigara için mesela sigarayı bıraksın. Bunun kendisine de etrafına da zararı var.
Kumar oynayan kumarı bıraksın. Hem kendisine hem ailesine zarar var. Topluma zarar var. İçki içen içkiyi bıraksın. Bir yenilik olsun hayatında. Şans oyunları oynayan bunları bıraksın. Talih oyunları oynayan bunları bıraksın. Kolay para kazanmak yerine alın teriyle hak edilmiş parayı kazanmanın derdine düşelim. Helal paranın peşine düşelim. Haram paranın peşine düşmeyelim. Bakın, kolay para kazandırıldığınız zaman esas hedef sizsiniz. Önce size kolay para kazandırırlar. Sonra da sizi yok ederler. Yutarlar. Kural bu. Büyükler küçükleri yutar. Onun için dikkatli olalım. Harama tenezzül etmeyelim. Harama tevessül etmeyelim. Haram yaşamayalım. Haramı hayatımızdan çıkaralım. Helallerin peşine koşalım. Ki hem Cenab-ı Hakk'ı razı etmiş olalım, hem toplumda bir yerimiz olsun, adam yerine konalım, hem de ailemiz tarafından sevilelim, sayılalım. Toplumda sevilelim, sayılalım. Daha güzel olmaz mı? Namazlarımızı kılalım. 5 vakit namazımızı mümkünse cemaatle kılalım. Eğer cemaatle kılma imkanı yoksa ferden mutlaka kılalım. Bu alışkanlık Ramazan'ın sonunda da devam etsin. Bir dahaki Ramazan'a kadar. Kardeşlerim, çok çeşit çeşit türlü türlü oyunlar, efendim yatırımlar çıkarılıyor. Bunların helal olup olmadığını bilmeden Müslümanlar hemen hurra dalıyorlar peşine. Bu tür yatırımlara dikkat edelim. Zaten bir atımlık kurşunumuz oluyor genelde. Çoğumuz öyleyiz. Bunu da zayi edersek sonrasında sıkıntı yaşarız. Hiç gerek yok, tenezzül etmeyin. Ucuz efendim işler peşine koşmayalım. Bize faydası olmayacak işlerin peşine koşmayalım. Önce yem atarlar. Tavşanı yakalamak için önce ekmek dizerler. Bir tanesini alır, ikincisini alır, üçüncüsünde yakalanır. Bize de öyle yapıyorlar. Önce biraz para veriyorlar. O şeylere, oyunlara ya da yatırımlara bizi alıştırmak için. Önce tatlandırıyor seni, ondan sonra hop komple yutuyor seni. Sakın bunlara kanmayın. Şeytan her gün yeni bir tuzak düşünüyor ve ortaya koyuyor. Hedef kitle gençlerdir. Genç kardeşlerim dikkat edin. Hayat çok çabuk gelip geçiyor. Kendinizi toparlayın.
Cennete giden yola revan olun. İstikametinizi asla bozmayın. Şeytan türlü türlü oyunlarla sizi yolunuzdan alıkoymaya çalışsa da buna fırsat vermeyin. Onun gücü yok. Ona siz güç verirseniz gücü olur. O gücü ona vermeyin. O da muvaffak olamazsın işinde. Siz de sırat-ı müstakimde kalın ve neticede cennete, cemalullah'a, Cenab-ı Hakk'ın rızasına koşun. Rabbim cümlemizi Ramazan-ı Şerif'in evvelinin bereketinden, ortasının rahmetinden, sonunda cehennemden azat olmayı Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Dünyanın çeşitli bölgelerinde, çeşitli coğrafyalarda sıkıntı gören Müslüman kardeşlerimizin sıkıntılarını bertaraf eylesin. Özellikle Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, Irak'ta, Suriye'de, Sudan'da ve hususen Gazze ve Filistin'deki Müslüman kardeşlerimize imdad eylesin. Alemi İslam, İslam coğrafyalarında yapılan, çektiğimiz sıkıntılar, çekilen sıkıntıları alemi İslam'ın ittifakına vesile eylesin. Çünkü ittifak olmadan, alemi İslam bir araya gelmeden bu zulümler hep devam edeceğini bilmemiz gerekiyor. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnet ışığında birleşmeye muvaffak eylesin. Filistin'i devlet olarak görmeyi Cenab-ı Hak bize nasip eylesin. Her namazımda ben Filistin'e dua ediyorum. Ama kardeşlerimiz bana diyorlar ki Filistin hakkında, Gazze hakkında bir video yayınlamanı istiyoruz, bekliyoruz. Ben her namazımda Filistinlere açık açık dua ediyorum. Her yerde, her zaman. 5 vakit namazımda ve bütün programlarımda Gazze ve Filistin hep aklımdadır. Doğu Türkistan hep aklımdadır. Sudan hep aklımdadır. Sudan perişan. Oradaki Müslümanlar perişan. Myanmar unutuldu. Doğu Türkistan maalesef perişan. Sadece zulüm Gazze'de mi? Birçok yerde. Biz alemi İslam olarak bir araya gelmediğimiz müddetçe, ittifak olmadığımız müddetçe, tek devlet gibi davranmadığımız müddetçe bunlar olmaya da devam edecek. Ama herkes aykırı fikirler de buluşursa, ayrışırsak, fikirlerimiz ayrışırsa, bir olmazsak gücümüz olmaz. Gücümüz olmazsa bizi kimse adam yerine koymaz. Gelir dünyanın gözünün önünde nasıl olsa bu Müslümanlar darmadağındır deyip orada her türlü gücü kullanır mazlum insanlara karşı. Biz de ancak aval aval bakarız.
Onun için evvela kendi nefsimizi düzeltelim. Sonra etrafımıza emir bil maruf yapalım. Sonra yayılsın bu İslam'ın nuru bütün dünyaya. Rabbim dünya gözüyle görmeyi nasip eylesin. Tekrar Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Artık elveda demeye başladık. Rabbim Ramazan-ı Şerif'ten en azami şekilde istifade etmeyi hem bizlere hem çoluk çocuğumuza hem alem-i İslam'a nasip eylesin. Dualarımızı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in huzurunda Kabe-i Muazzama'da yapılıp kabul edilmiş olarak ayrılan duaların arasında ilhak eylesin. Burada bizi dinleyen kardeşlerimizden kimin ne sıkıntısı varsa Rabbim sıkıntısını bertaraf eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.